Biz halk olarak değerliyiz. Kendi değerimizin farkına varalım. Kimleri fenomen ediyorsunuz? Kimleri ünlü ediyorsunuz? Ne için ünlü ediyorsunuz? Bunlar nelere hizmet ediyor? Hangi gazetecileri ünlü ettiniz? Onların ne kadar zengin olduğunun, vergi ödeyip ödemediğinin, nerelerde ne yiyip içtiğinin farkında mısınız? Hiçbirimiz farkında değiliz. Hiçbir şeyin farkında değiliz. Başörtülü bir kadına hakaret edemez. Tamam mı? Kılıçdaroğlu'na da o şekilde yazı yazamaz. Kılıçdaroğlu'nun verdiği cevap da dobradır. Ha, ben siyasetçi değilim. Ben doğruları söylüyorum. Halk olarak bizden yanayım ve sayfamda ne Instagram ne YouTube asla yalan yoktur. Hepsi internettedir. Yani beyefendi istediğinde artık hakkını savunur. Ben halkımın hakkını savunuyorum. Halk adına konuşuyorum. Beyefendi isterse Kılıçdaroğlu'nu tehdit ettiği gibi beni de mahkemeye verebilir. Ama her şey delillidir. Her şeyin kanıtı var. Bunun söylediklerinin, konuştuklarının kanıtı var. Yani suçlu olduğunun, onun suçlu olduğunun kanıtı var. Allah'a emanet olun.